Akıllı telefonlar salgınla birlikte resmen elimize yapıştı artık. Bunda sosyal medya kadar mesajlaşma programlarında etkisi var. İşte o mesajlarda patronunuz ve şirketiniz hakkında yazdıklarınıza, yapılan dedikodulara dikkat edin. Yoksa işinizden olabilirsiniz.
İş yerinde arkadaşlarınızla oluşturduğunuz bir WhatsApp grubunuz var mı?
Evet var.
İçerisinde patronunuz var mı peki?
Hayır yok.
Patronun dedikodusu yapılıyor mu o grupta?
Hayır, yapılmıyor. <laughs> Yapılmıyor.
WhatsApp grubunda işverenleri hakkında yazıştılar, işlerinden oldular.
Aynı firmada çalışan üç arkadaş kendi aralarında WhatsApp grubu kurdu. O WhatsApp grubundan da hem firmanın ürünlerine hem de patronlarına ilişkin olumsuz ifadelerde bulundular. O yazışmalar patronun eline geçince işlerinden oldular.
Sakarya'da gerçekleşen olayda işçilerin yazışmalarını gruptaki bir başka üye işverene gösterince ortalık karıştı.
İşçinin kendi arasında e, çalışmış olduğu işin e, patronluğu ya da herhangi bir e, emtiyasını, malını kötülemesi demek ahlak ve iyi niyet kurallarıyla bağdaşmayan hareket olarak algılanmalı. Dolayısıyla işverenin haklı nedenle bu kişiyi işten çıkarabilmesini e, olanaklı hale getirmesi gerekir diye düşünüyoruz.
İşçilerden biri haksız fesih iddiasıyla işe iade davası açtıysa da hem yerel mahkeme hem de istinaf mahkemesi davayı reddetti. Peki kişiye özel yazışmalara şirket bilgisayarları üzerinden erişim mümkün mü?
Uçtan uca kriptolu olarak gerçekleştiğinden üçüncü şahısların eline geçmesi mümkün değildir. Bilgi işlem yetkilileri uzak erişim yöntemiyle düzenli olarak hangi uygulamanın çalıştığını takip ve kontrol edebilmektedir. Ekran görüntülerini de alabilmektedir.
Ve o görüntüler davalarda delil olarak da kullanılabiliyor. Dolayısıyla iş yeri ve işverenle ilgili yazışırken dikkatli olmak şart.
Bu şekliyle işverenin hak nedenle feshetmesi durumunda işçinin iş akdini, e, işçi herhangi bir şekilde kıdem tazminatı, ihbar tazminatı veya işsizlik maaşı alamamaktadır.
İş yerinden arkadaşlarınızın olduğu bir WhatsApp grubunuz var mı?
Vardır.
Dedikodu yapıyor musunuz?
Yani kısmi.
İşle alakalı dedikodu yapıyor musunuz mesela?
Yapıyoruz. <laughs>
Kimleri çekiştiriyoruz?
Ya özel kalsın ben de. <laughs>
Patronu mu çekiştiriyoruz?
Evet ya, kısmen de olsa.